Kafa Adam.
Kafa Adam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Japon kültürünün bir parçası olan bu kavramı elbette daha önce duymuştunuz. Konunun derinine indiğimizde ise daha çarpışı, çarpıcı detaylarla karşı, karşılaşıyoruz. Bir hayli rahatsız edici, ürpertici bilgiler okuyacaksınız. Baştan uyaralım. bir. Bu ölüm biçimi daha çok haka, harakiri olarak bilinse de onu kapsayan törenin adına seppuku denir. Harakiri sözlüğü, sözcüğü Japonca'da karın yarmak anlamına gelir. Harakiri törenin tamamlayıcı unsurudur. Seppuku daha doğru bir kullanımdır. Genel olarak feodal Japonya'da samurayların savaşta yenil-, yenilgi sonrası yaptıkları bir intihar biçimi olarak bilinir. Bu şekilde bilinse de savaşta yenilen samurayın böyle bir zorunluluğu yoktu. Sadece samuraylara has bir davranış da değildir. Yine de samuraylar arasında onurlu bir şekilde ölmeyi temsil ettiği için oldukça yaygındı. Bin yıllık bir Japon geleneğidir. Seppuku'nun ilk belgelenmiş hali bin yüz seksen yılına dayanıyor. O sırada Minamoto ve Taira klanları savaş halindeydi ve Taira düşmanlarını yok etti. Mağlup olan klan liderinin gerçekleştirdiği seppuku belgelere geçmiştir. Seppuku yapacak kişi hazırlık olarak önce banyo yapar, güzel bir şekilde giyinir ve en sevdiği yemeğini yer. Gerekli hazırlıktan sonra ilgili şahıs kendi ke-, yaz-, yazdığı veda şiirini okur. Samuraylar aynı zamanda şiir, şair kişiliklerinde de bilinirdi. Yine de seppuku yapmak için şiir yazmak zorunlu değildi. Harakiri esnasında karnı yarmak için tanto veya kozuka adlı geleneksel bıçaklar kullanılır. Şahıs hazır olduğu zaman bıçağı karnın sol tarafına hızla saplar, ardından karnı sağa doğru yar ve son olarak yukarı aşağı kıvırarak ve şiddetle bastırarak diyaframı ve midesini parçalar. Yani bir artı işareti çizer. Çünkü bu yöntem ile ölüm kesinleşir. Hemen can vermeden iç organlarını dışarı çıkarır. Mümkünse toprağa koyar ve orada ölü verir. Bu yönteme Jumbun Seppuku adı veriliyor. Bir diğer yöntemde ise acıyı kısa kesmek için seppuku yapan samurayın en yakın arkadaşına karnı kesme işlemini takiben arkadaşının kafasını kesme görevi verilir. Bu kişilere Kaishaku de adı verilir. Kaishaku, seppuku yapan samur-, samurayın kafasını tek kı-, kılıç darbesiyle uçurmalıdır.
Kaikashu kafa kesme görevini yapmak üzereyken tereddüt ederse başka bir samuray hemen seppuku, hem seppuku yapan kişinin hem de tereddüt eden Kaikashu'nun kafasını uçurabilir. Seppuku hiçbir zaman sudan sebeplerle yapılmaz. Yoksa normal bir intihardan farksız görülür. Yaralanma amacı ile de yapılmaz. Törenin tamamlanabilmesi için ölüm, ölüm gereklidir. Kimi zaman farklı şekillerde de gerçekleştirilebilir. Savaş alanında zaman kısıtlıysa kendi kafasını uçuran bir kişi de seppuku yapmış olur. Hukuksal bir ayrıcalığı da bulunuyordu. Seppuku yaparak onurunu kurtaran kişinin malları aile arasında bölüşülürdü. Bunu uygulamayan kişilerin mallarına devlet el koyardı. Seppuku ile ölen kişinin ritüel esnasında kullandığı katana, tanto, kozuka, tatami paspası gibi eşyaları yok edilirdi. Japonlar bu tür ölümlerin söz konusu ürünlerin sardığına inanırlar. Ruhunuz bedeniniz, bedeninizden ayrılırken, onurunu korurken dünyevi namussuz mallarınızla yok edilir. Seppuku yapmak yasaklanmış olmasına karşın günümüze kadar var olmayı başarmıştır. Japon toplumunda kabahatli olmak ve bu kabahatin toplumca bilinir hale gelmesi çok büyük utanç sayıldığından zaman zaman uygulayanlar görülmektedir. Özellikle de İkinci Dünya Savaşı esnasında kaybedeceğini anlayan Japon komutanlar askerleriyle birlikte seppuku yaparak ölmüşlerdir. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.